Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Hayırlı akşamlar. Merhaba, merhabalaşalım ya gel. Gel gel ya gel ya gel ya gel ya gel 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 gel. Gel lütfen gel misin gel. Lütfen gelir misin? Gelir misin lütfen? <laughs> Lütfen ya. Lütfen gelir misin? Lütfen gelir misin? Lütfen gelir misin? Gel bak bak. Gel gel ya gel gel bak gel gel. Gel bir merhabalaşalım ya bak. Şu. Dur. Bırak şöyle seveceğiz. Gel ya. <laughs> Gelir misin lütfen? Lütfen gelir misin? <laughs> Gel ya. <laughs> Gel devam gel. <laughs> Güldürme beni ya. Dur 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 korkma. Bir dakika lütfen lütfen. <laughs> Ben de ona merhaba derim. Bak sen uzak kaçıyorsun. Ben de ona derim merhaba diye. Gel. Merhaba sana derim de gel. Merhaba sana derim. Işıktan gel. Bak gördün bak. Bak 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 görüyor musun? He gördün mü? He. Gördün mü? Gel sen de gel. Gel.